Hocam, hangi hareketi yaparsam bu iç bacak yağları gider? Hocam, hangi hareketle şu arka koldaki yağlardan kurtulurum? Peki baseni eritmek için hangi hareketleri yapmak lazım? Hocam, peki şu alt karın bir türlü gitmiyor ya. Alt karın hareketleri nelerdir? Onları da gösterir misiniz? Arkadaşlar, bu gösterdiğiniz yerdeki kurtulmaya çalıştığınız şeyler yağ. Yağ dokusu. Herhangi bir hareketle bu yağ dokusunu eritmeniz mümkün değil. Bu gösterdiğim hareketler ya da sizin istediğiniz, yapacağınız hareketlerin hepsi o yağ dokusunun altındaki kasları çalıştırır ve oranın incelmesine herhangi bir faydası olmaz. Eğer ki o bölgelerinizin düzelmesini istiyorsanız karnınız, beliniz, yanlarınız, kalçanız, baseniniz, kolunuz, burası neresi olursa olsun vücut yağ oranınızı düşürmeniz lazım. Düzgün beslenmeli ve düzenli antrenman yapmalısınız. Bölgesel bir çalışma yapmanıza gerek yok. Sadece iyi beslenin, düzenli antrenman yapın ve acele etmeyin. Antrenmanlarınızı ve düzgün beslenmeyi yağ yakmak için değil, sağlığınız için yapın. Beraberinde merak etmeyin, yağlarınız da yanacak.